Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Jules Verne okumalarına ve incelemelerine devam ediyorum. yirmi üçüncü kitap olarak Kaptan Hatteras'ın Yolculukları ve Maceraları kitabını seçtim ve okudum. Bu videoda da bu kitap hakkında konuşmaya çalışacağım elimden geldiğince. Öncelikle şunu söyleyeyim, bu Alfa Yayınlarından çıkan en son kitap, otuz yedinci kitap olarak çıktı ve şu an otuz sekiz ve otuz dokuzda matbaadaymış. Yeni bir bilgi aldım. Birkaç gün içerisinde çıkabilir. E, Havadaki Köy kitabın bir tanesi. E, daha önce yayınlanmış ama şu an baskısı yok. E, İthaki herhalde basmış daha önceden. Ve e, Wilhelm Storitzi'nin e, Sırrı adında bir kitap. O da İş Bankası'ndan var ama Alfa'ya bu iki kitap yeni bir şekilde geliyor. Onları tabii ki çıktığı gibi alacağım. Ee, Kaptan Hatteras'ın Yolculukları ve Maceraları kitabı bin sekiz yüz altmış dört yılında yayınlanmış. bin dokuz yüz iki yılında da Kuzey Kutbu'nun Keşfi adında bir e, kısa uyarlaması var, film uyarlaması, Fransız e, yapımı. Fakat ben onu bulup izleyemedim. Yani film internette yok galiba. Ulaşamadım. Ulaşsaydım e, yine de bakmak isterdim. E, bu kitap bizim ülkemizde de e, aslında şöyle, şu an belki pek bilinmiyor, pek de e, okunmamış bir kitap. Fakat e, bin dokuz yüz iki yılında Osmanlıca'ya çevrilmiş. Hatta e, yakın dönemlerde, yani o dönemlerde Ermenice e, harflerle de e, yayınlanmış e, Kaptan Hatteras'ın Yolculukları ve Maceraları. Kaptan Hatteras'ın Sergüzeşti'ydi galiba. E, o şekilde yayınlanmış zamanında. Bu aslında e, bizim açımızdan önemli bir e, husus. Bu kitap Denizler Altında yirmi bin Fersah'tan dört yıl önce yayınlanmış. Galiba Denizler Altında yirmi bin Fersah'ın bir, bir nevi öncüsü gibi bir kitap. E, konu olarak değil de böyle yapı olarak diyebilirim. yedi yüz on beş sayfadan oluştuğunu söylemiştim. Biraz hacimli, bir on gün falan sürdü okuması. Çevirmeni de Servet Ugan. E, gayet güzel bir çeviriydi. Çok fazla, e, daha doğrusu beni rahatsız eden bir e, nokta olmadı çeviri ve düzeltide. Bunları söyleyebilirim. Şimdi kitabın içerisine biraz giriş yapalım isterseniz. E, tabii başlıktan da anlayabilirsiniz. Kaptan Hatteras adında bir kaptanımız var. Aslında öncesinde Liverpool limanında bir e, gemi ortaya çıkıyor. E, önemli bir e, gemi. Yani lüks diyebiliriz. E, fakat kaptanı e, o aşamada bilinmiyor. E, ismi de Forvet bu geminin. E, bir tayfa arayışına giriyor. Gayet e, dolgun maaşlı ve bazı özellikler, nitelikler istiyor tayfalardan. İşte bekar ol, olması gerekiyor tayfaların. İngiliz olması gerekiyor ve uzun yolculuğa dayanabilecek kapasitede, biraz da cesaretli olması isteniyor. Birkaç tayfa tabii ki hemen başvuru yapıyor ve alınıyor. İşte marangoz var, kaptan yardımcısı var, diğer mürettebatlar var. Herkes gemideki yerini ve görevini alıyor. Fakat kaptan ilk aşamada bilinmiyor. Kaptanı arıyoruz. Yolculuk oradan başlıyor ama nereye gideceklerini bilmiyorlar. Bu spoiler olmaz ama Kuzey Kutbu'nun keşfi olduğunu <laughs> söyleyebilirim. Yani arkasında da biraz buna yakın şeyler yazıyor ve girişte de zaten e, İngilizlerin İngilizler Kuzey Kutbu'nda adında bir başlık var. Onun için spoiler olacağını düşünmüyorum. Ve yola çıkılıyor. Yola çıkıldıktan sonra tabii ki Jules Verne'nin olmazsa olmazı bazı engeller var. Özellikle hava şartlarının sık sık çok sertleşmesi insanlarımızı, daha doğrusu gemideki insanları zorluyor. Ve macera bu şekilde başlıyor ve temposu da gayet güzel ilerliyor. Kitabın başında biraz fazla uzun geldi bazı yerler bana. Bu arada kitap iki bölümden oluşuyor. üç yüz elli üç yüz altmış altmışıncı sayfaya kadar birinci bölüm. Geri kalanı da bir üç yüz elli sayfa falan da ikinci bölümü oluşturuyor. Ben ikinci bölümü daha çok sevdim. Ee, biraz daha karakterleri tanımış oluyoruz. Ee, ve kaptanımız da devreye giriyor ve amaçları da aşağı yukarı anlaşılıyor. Ee, onları takip ediyoruz. Biraz Buzlar Sfenksini okuduysanız e, yer yer onu anlatıyor. Bir de Buzullarda Bir Kış kitabı vardı. İnce, biraz novella gibi. Hafif onu da andırıyor. Böyle e, kuzey kutuplarında yol alırken karşılaşılan engellerle karşı karşıya geliyoruz e, okuyucu olarak biz de. Bazen geren, bazen e, merak ettiren bir e, yapısı var kitabın. Ben kitabı bu arada beğendim. Onu söyleyebilirim. E, Yani Denizler Altında yirmi bin Fersah'la kıyaslamıyorum tabii ama birçok kitabından da iyi olduğunu düşünüyorum. Belki şöyle bir eleştiri yapabilirim. Yani yedi yüz on beş sayfa yerine beş yüz elli sayfa olsa, e, çok bir şey kaybeder miydi okuyucu? Bilmiyorum, herhalde kaybetmezdi diye, e, e, düşünüyorum. Bu şekilde ilerliyor ve, e, tabii tahmin edersiniz, e, o dönemlerde ve aslında biraz daha bin sekiz yüzlerin sonlarında İngiliz, İngilizlerin, e, keşifleri çok önemli tarihte. Bu kitapta da gerçek şahıslara, e, yer vermiş. Mesela Terör adlı bir, e, geminin ve birkaç gemi daha var. E, keşif amaçlı yolculuğa çıkıp kaybolması ve mürettebatının, e, ya ölmesi ya da yaralanmasıyla sonuçlanan, e, durumları da aktarmış Jules Verne bize. Kitaptaki karakterlerin, e, bir tanesi hariç hepsi İngiliz. E, normalde, e, Jules Verne'i biz İngilizleri eleştirirken, o sömürgecilik sistemine, e, yer yer yedirirken kitaplara görüyoruz. Fakat burada o bir, biraz daha böyle onları öven demeyeyim de övmeye yakın bir yapıda anlatmış. Arkadaşımla da konuşurken şey demişti bana, ya tabii ki, e, İngilizlerin o dönemdeki, e, keşifleri yadsınamaz demişti. Belki ondan olabilir. Bir de, e, belli bir noktada, e, araya giren bir, e, kaptanımız var. Başka bir geminin kaptanı. Söylemeyeyim nereden nasıl olduğunu. O da Amerikalı. O da tabii ki kendi, e, milletini düşünerekten, e, bir mücadeleye girişiyor o da Kaptan Hatteras'la. E, bu arada söylemeyi unuttum tabii ama Kaptan Hatteras tam böyle hedefine odaklanmış, e, bir, e, insan. E, idealleri uğruna her şeyini verebilecek tarzda. E, mücadeleyi seven, güçlü, kuvvetli, e, biraz da zeki bir, e, karakter. E, kitabın içinde bir marangoz, e, var, bir de doktorumuz var. Bunlar da bence çok sadık ve, e, değişik, olumlu anlamda insanlar. Onları da, e, okurken çok sevdik. Bir de devreye giren bir köpeğimiz var, Dük. E, o da yer yer, e, karakterler aras-, arasında onu da sayabilirim. Çünkü yer yer onu da okuyoruz ve, e, onun kısımları da güzeldi. E, Jules Verne'den, e, yirmi dördüncü kitap olarak ne okuyacağımı bilmiyorum ama Mayıs ayı içerisinde, e, Jules Verne okumayacağım. E, Haziran ayı içerisinde bir tane Jules Verne okurum. Belki de daha ince kitaplarından bir tanesini seçebilirim. yirmi dördüncü kitapta o olabilir. E, Kaptan Hatteras'la ilgili söyleyebileceklerim bu kadar. E, yazarın en kalın kitaplarından bir tanesi. Onu da tekrardan bir dile getireyim.
Ben keyif alarak okudum. Size de e, tavsiye ederim. Jules Verne'in e, iyi kitaplarından bir tanesi bu kitap. E, bu arada kitapla ilgili makale, yorum, inceleme çok fazla aradım. E, ne yazık ki bulamadım. Zaten bu kitabı okuyan kişi sayısı da az. İthaki zamanında basmış. E, o dönem okunduysa okunmuş. Daha sonrasında pek okunmuyor. E, Alfa yayınlarından da e, yirmi iki, yani iki bin yirmi ikinin sonunda çıkmıştı bu kitap. Belki ondan dolayı böyle bir çok fazla ön planda olmayan bir e, kitapla karşı karşıyayız. Benden şimdilik bu kadar. E, Jules Verne'le beraber e, videolarımız devam edecek. Görüşmek dileğiyle.